Üvez meyvesi nedir? Üvez meyvesi, bilimsel adıyla Sorbus cinsine ait ağaçların ürettiği, doğada genellikle dağlık ve ormanlık alanlarda yetişen besin değeri yüksek bir meyvedir. Türkiye'de özellikle Karadeniz, Marmara ve İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde görülür. Halk arasında dağ üvezi olarak da bilinir. Üvez ağacı, sert iklim koşullarına dayanıklılığı, uzun ömürlü yapısı ve ekosisteme sağladığı katkılarla dikkat çeker. Üvez ağacının botanik özellikleri. Üvez ağacı on yirmi metreye kadar uzayabilen, yaprak döken bir ağaçtır. Yaprakları tüysü ve dişlidir. İlkbaharda beyaz çiçekler açar, sonbahara doğru ise kırmızı turuncu tonlarda meyveler verir. Aile, Rosaceae. Yaşam süresi, uzun ömürlü. Çiçeklenme, Nisan – Mayıs. Meyve olgunlaşma, Eylül – Ekim. Besin değeri ve içeriği. Üvez meyvesi doğanın sunduğu güçlü bir besin kaynağıdır. İçeriğinde C vitamini, flavonoidler, fenolik bileşikler, lif, posa, doğal organik asitler bulunur. Bu bileşenler üvez meyvesini hem geleneksel hem de modern beslenme çalışmalarında önemli kılar.